De Müşerref Hanım'la beraber mazgala yapacağız. Bakın şimdi bu gördüğünüz altın ne olacak? Gerçek altın bu efendim.
Gerçek mi bu? Ve çok pahalı oluyor onun için.
Evet. Altının üstüne eziyoruz.
Bunlar yapraklar vardı. Yaprakları yapıştırıyorlardı. Şimdi ne yapıyorlar?
Bu hakiki altındır efendim. Yaprak değildir.
Öyle.
Ulaş, ne diyorsun?
Hakiki altın olmasına mı?
Evet.
Tabii. Ben pahalı tabii.
Pahalı bir şey olsa gerek diyor.
Heyecan verici yeri de olayın bu. Bakın görüyor musunuz farkı? Ben bastırdıkça o ağacın içine işliyor iyice. Buyurun efendim, siz öyle yapıyorsunuz.
Evet, ben de yapayım biraz.
Öyle olmaz efendim. Bakın gelin benim olduğum yere. Lütfen, lütfen gelin. Bravo. Bak ben mazgala yapıyorum diyeceksiniz. Biraz daha uzun uzun, biraz daha uzun uzun bastırın, bastırın biraz. Çok güzel. Bravo. Bravo.